Fxdreema derslerine hoş geldiniz. İz Süren Stop dersimizde bölüm üçün ikinci bölümü olan, e, ders ikimiz olan Fxdreema Trailing Stop Block anlatımına geçeceğiz. E, biliyorsunuz İz Süren Stop, Trailing Stop dersimizi üç kısma ayırmıştık. Buradan devam edelim. E, bir önceki derste İz Süren Stop nedir, faydaları ve anlatımını yaptık. Bu derste bloğu anlatacağız. Bir sonraki dersimizde, üçüncü dersimizde ise Trailing Stop'un uygulamalarını anlatacağız. Şimdi şunu öncelikle belirteyim. Bu dersi izlemeden önce birinci dersi izlemenizi rica ediyorum. Bu dersi izledikten sonra da üçüncü dersi gördüğünüzde daha iyi anlayacaksınız. Çünkü uygulama yapmadan anlamak pek efektif olmuyor açıkçası. Bunu belirtmiş olayım ve dersimize başlayalım. <clears throat> Şimdi Fxdreema'da e, sol taraftaki blokları seçtiğiniz yerde Trailing Stop ve Break Even kısmında Trailing Stop dediğimiz bir tane aslında bir utility'miz veya bloğumuz var. Bu bloğun e, yine bu sol tarafını gelip burada e, şeyi basarsanız soru işaretine Trailing Stop bloğunun ne işe yaradığını, overview'unu görebilirsiniz. Yine burada bir not olarak belirtmiş olayım. E, Chrome kullanırsanız eğer web browser olarak Türkçe'ye çevir dediğinizde P H P tabanlı bir yazılım olduğu için çok rahatlıkla e, Türkçe'ye çeviriyor. Fena da değil. İşinize görür İngilizce sorunu yaşayan arkadaşlar için. En azından bu <clears throat> information kısımlarını rahatlıkla okuyabilir ve anlayabilir olursunuz. Aslında bir önceki derste trailing stop ile ilgili, yani iz süren stop ile ilgili bazı kavramları da açıkladık. O kavramları dönüp bakmanızı rica edeceğim kafanızda karışıklık olursa. Çünkü bu blok yani tek başına bir blok ama ciddi bir blok. Bloğun içinde bayağı bir e, özellik var. E, hadi şimdi yavaş yavaş bloğun yapısını inceleyelim. Şimdi öncelikle bloğu şöyle bir başlamadan önce kabaca bir ana hatlarını ayıralım. Bir bu kısım var. E, klasik Fxdreema'da tüm blokların başında göreceğiniz filter by group, filter by symbol, filter by type gibi e, kolonlar var. Bu standart bir yapı. E, hepsini de kullanabileceksiniz. Bunları diğer derslerimde de anlatmıştım. Ama yine de üzerinden geçeceğiz. Ardından trailing stop and step'i e, göreceğiz. Ardından trailing start ve profit threshold'u göreceğiz. Bir de more settings'te option, e, opposite stop mode diye bir kısım var.
Şimdi e, burada isterseniz klasik Fxdreema'daki blok kullanımından e, yola devam edelim. Burada grup tanımlayabiliyorsunuz, sembol verebiliyorsunuz veya bazen de filter, yani buy'a ya da sell'e göre filtre verebilirsiniz. E, bu kullanım Fxdreema'nın tüm bloklarında standart olarak üçlü yapı gelmekte. Ama bizi asıl ilgilendiren kısım burası. Şimdi biraz yavaş yavaş o kısımlara geçelim. Şimdi trailing what, bu arada e, buraya örnek olarak da koydum. E, Fxdreema'da gelip e, trailing what dediğiniz yere basarsanız size burada bir information kısmını da açacaktır. Yine dediğim gibi Chrome Web, e, web browser'ından Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Şimdi burada trailing what dediğinde ben neye göre trail edeceğim diye soruyor. İki yönlü olabilir. Bir önceki derste anlattığım gibi stop loss'a göre ya da take profit'e, yani yukarıda ya aşağıdan takip yapabilirsiniz. Yukarı ya da yukarı. Yani daha doğrusu şöyle, referans noktanızın yerini soruyor. Yani diyor ki ben stop loss'a göre mi ya da take profit'e mi göre, yani nereye baz alacağım diye sorduğu kısım burası. Bu önemli. E, genel itibariyle standart kullanım stop loss'tur. Ama take profit de yapabilirsiniz. Bu sizin stratejinize göre değişkenlik gösterebilir. Ardından da soruyor ki tamam diyor, ben referans noktamı aldım. Okey, tamam. Ama referans noktamı ben referans price olarak ne kullanacağım dediğinde de aslında şu kısımdan bahsediyoruz. Onu da açalım, bakın sağlarını özellikle koydum. O kısımlarını da anlatıyorum. Ask for buy, bid for sell, bid for buy, ask for sell gibi ya da ben genel itibariyle klasik mid price'ı kullanıyorum. Sebebini de söyleyeyim. Ee, eğer değişken spread'e sahip bir hesabınız varsa en ideal noktalardan biri açıkçası middle price e, oluyor. O da ask artı bid bölü iki yapıyor. Çok da güzel işliyor. Burada da hani standartı da kullanabilirsiniz. Yani zaten açılış şekli bu şekilde gelir standart olarak. E, önemli olan e, iz süren stopunuzun referans trail edeceğiniz yeri neresi, bunu belirlemeniz gerekiyor. Ardından da referans fiyatınız nedir kısmını belirlemeniz gerekiyor. Standart olarak da bırakırsanız stop loss'ta ask for buy, bid for sell şeklinde kalır. Şimdi bir sonrasına geçelim. Şimdi bu kısım iki parçadan oluşuyor. Bir önceki derste e, trailing stop, trailing step kısımlarını az çok aslında öğrenmiştik. Yine burada info olarak İngilizcelerini görebiliyorsunuzdur. Hani nereden başlayacak ve ne kadar artacak kısımları. Yani trailing stop nereden start alacak? Trailing step ise ne kadar ne kadar step, ne kadar steplerle, aralıklarla takip edecek. Tamam.
E, bu noktada tabii e, trailing stop kısmını açtığımız zaman burada ciddi bir şekilde bir e, özellik olduğunu göreceksiniz. İşte pips'e göre e, multiply levels, işte e, çoklu seviyeye göre ya da işte paraya göre belli bir parayı açtığında ya da e, opposite stop stop'un belli bir oranına göre ya da karın, o da current price yani eksi open price dediğinizdeki karın, net karın, o işlem için net karın farkının yüzdesine göre ya da siz custom bir seviye verebilirsiniz. Kendiniz arka tarafta hesaplarsınız. Bunları detaylandıracağım birazdan. Ardından e, custom bir pips verebilirsiniz. Dersiniz ki otuz pips orası. Ya da e, bir pip, e, price fraction yani fiyat oranı, belli bir fiyat oranı verirsiniz. Dersiniz ki şu fiyat oranının üstünde olduğunda yüzde beş, yüzde iki falan filan. E, şeyinize göre, open price'ınıza göre e, ayarlayabilirsiniz. Bir kısım bu var. Bir de step var. Step daha basit. Orada iki şey yapabilirsiniz. Klasik pips verebilirsiniz ki açılışlar görüyorsunuz zaten defaultları pips olarak gelir. E, iki, ikinci olarak ise trailing stop'un yüzde kaçı kadar? Yani arada ne kadar boşluk var? Diyelim ki işte beş yüz pips. E onun yüzde onu kadar. İşte elli pips yap, takipte yap, step et. Tamam, yani bunu da bu arada yüzdesel de verebilirsiniz. Bakın buralar tamamen sizin e, iz süren stopunuzun dizaynına göre değişkenlik gösterecektir. Bu illa doğru, şu illa yanlış diye bir kavram yoktur. Bu tamamen stratejiniz ve kafanızdaki yapıyla uyuma göre fark ettirecek. Şimdi biraz şu kısımları açalım. Şimdi buralar biraz detaylı. Buralarda biraz kafanız karışabilir. E, hiç sıkıntı değil. E, bir sonraki derste bunların size uygulamalarını göstermeye çalışacağım. Anlattıracağım da. E, birer örneklemeye çalışacağım en azından. Biraz daha kafanızda otursun diye. Çünkü bu blok gerçekten başlı başına bir derya. Çok iyi hazımsar ve çok iyi öğrenirseniz de e, iz süren stop'u, trailing stop'u gerçekten başarılı kullanırsınız ki ben e, şahsen burada tavsiye olarak şöyle öneriyorum. Kendim de kendi iz süren stopumu yazıp kullanmış biri olarak mutlaka kendinize ait bir stilde, kendinizin de kabul ettiği e, ve başarısını da teyit ettiğiniz bir iz süren stop metodolojiniz olması lazım. Bu blok size fazlasıyla fayda sağlayacaktır. Şimdi buraları biraz gelelim. Buralar ciddi bir şekilde e, konu edilen konular. Biraz da ben de bu arada notlarımdan da faydalanmaya çalışacağım. Çünkü derya deniz yani. Yine e, şunu belirtmiş olayım. Her vakit e, Fxdreema'nın en güzel özelliklerinden ve en çok sevdiğim noktalarından biri, bazen kafan karıştığında veya unuttuğunda da şuralara gelip basarsanız infolarını görürsünüz. Bu ciddi hoşuma gidiyor. Ee, Mutlak surette kullanmanızı tavsiye ederim. Yine diyorum, Türkçe kısımları için browser'ınızı Türkçe'ye çevir dediğinizde çok da fena olmadan çevirmekte. Şimdi bir iki ne dedik? Ee, hani ne zaman hani trail edeceğim, stop'a başlayacağım kısmında pips verebilirsiniz. Çok klasik manada. Bu arada şu yanlarındaki ikonları, şu bu checkleri gördüğünüz yeri eğer check yaparsanız bunları e, optimizasyon için parametreye getirir e, ve siz kullanabilirsiniz ya da bunları siz program içinden bir değişkene atarsınız. Modify bir değişkene atarsınız. Onu buraya sağ klik input olarak verirsiniz. Fark etmez. Her iki kullanımda olur. Şimdi multiple, e, multiple levels'ta ise e, ciddi şey var. Pardon, önce ne vardı? Onu atlamış mıyım? Ha, pardon, özür dilerim. Yerlerini şey yap, karıştırdım. Şimdi pips'i çok klasik manada biliyoruz. Hiç şey yok. E, farklı seviyeler verebilirsiniz. İşte e, yirmi pips olursa beş kadar, otuz pips olursa on kadar gibi. Yani e, burada şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim size? Diyelim ki aralık arttıkça e, izin, e, iz süreceğiniz yeri veya başlayacağınız yerin de boyutunu küçültüp büyütebilirsiniz. Size bu şekilde bir hani e, pips level'ları sağlıyor. Kesebiliyorsunuz. Yani işte otuz, yirmiye beş, otuza on kullan. otuz olursa on gel, yirmi olursa beş gel gibisinden. Tamam. E, bunu sağlıyor. Bu güzel, güzel bir özellik, göstermeye çalışacağız. Ya da direkt money'e gelelim. Para verebilirsin. Ya kardeşim üç doları geçti, beş euroya geçti, on liraya geçti. Başla. Hiç sıkıntı yok. Direkt para birimi verebilirsiniz. Bu da efektif. Bu kafanıza uygun bir yerdir. E, oranlarla, pipslerle, cartlarla, curtlarla uğraşmıyorsunuzdur. Ben kâra bakarım dersiniz. Money verirsiniz. Ardından e, opposite stop dediğimizde ise yani yüzde kaçı kadar e, stop'un vermiş olduğunuz stop seviyesinin yüzde kaçını yürüteceksiniz. İşte refere edeceğiniz trailing stop level'ı ne kadarını stop loss, yani stop loss aralığındaki bu, stop loss'la open price aralığındakinin yüzde kaçı, örnek veriyorum, şey yapacaksınız. E, üstüne gidince stop başlatacaksınız. Aslında o level'ı soruyor size. Burada veriyorsunuz. Bunun daha enteresan bir noktası var. Hani şurada money'i aldık ya, kar aslında. Bunun yüzdesel karına da bakabilirsiniz. Yani yüzde kaç profit? Yani ne demek bu?
Şimdi burada direkt on vermiştik. Burada on vermeyelim. Diyelim ki e, ya on dolar değil de işte e, current price, e, open price'dan, yani işleme girdiği e, seviyenin üstündeki farkı aldığımda yüzde elli profite gelirsem, tamam mı? Benim hesapladığım profite gelirse ya sen e, trail etmeye başla kardeş, kaçırmayalım biz, mal hareketlensin yani sen artık iz süren stop'a başla diyebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ya da direkt bir custom level verebilirsiniz. Bunu indikatörden de alabilirsiniz. Ya da buradan seçip value de verebilirsiniz. Ee, ya da custom bir pips verebilirsiniz. Aynı burada e, pips değerini içeriden aldırttığınız gibi siz de buradan bir değişken değeriyle ya da buranın hesapla e, bir indikatörün hesapladığı değeri de bir input olarak verebilirsiniz. Ya işte dersiniz ki işte atıyorum işte bilmem şu e, binin üstüne çıkınca başla. Şöyle işte yüz pips custom bir pips belirlersiniz. Şunun üstüne çıkınca trail etmeye başla, iz süren çalışsın. Ya da price fraction verebilirsiniz. Yani burada e, bir oran belirleyebilirsiniz. Ne kadar olsun? İşte burada bakabilirsiniz. Yani yüzde kaçını halledeyim. Yani e, fiyatın yüzde kaçı olursa, e, yüzde kaçında, e, yani nasıl diyeyim size? Örneğin endekslerdesiniz. İşte Dow Jones'tasınız. Şu an Dow Jones kaçtı diyelim. Bir bakayım bir saniye hemen. İşte otuz dört bin, otuz dört binin yüzde bilmem kaçında böyle hareket ettirelim dersiniz. Ee, o zaman hareket etmeye başlar. Bunu da verebilirsiniz. Ya dediğim gibi bu tamamen sizin hem stratejiniz ve kullanımınıza göre değişiyor. Trailing stop'ta ne yapıyorduk? Ne zaman hareket edeceğiz? Şimdi gelelim Trailing step'e. Trailing step biraz daha kolay. Biraz önce anlattığım gibi. E, neden kolay? Yani çünkü ne, neyle takip edeceksiniz konusu daha net. Hani nereden başlayacağınız konusu çok daha afili bir konu. Yani ne zaman trail edeceksiniz? Nasıl takip edeceğiniz de iki tane konuyla geçiyor. Ya bir pips verebilirsiniz. Bunu ya buradan direkt e, değişken atayarak verebiliriz ya da burada pips check'i seçerek e, bir değişken olarak da kullanabilirim. Ya da e, şeyi ne kadar kullanacağım? Ne derler? Pardon bir saniye. Yani yüzde kaçını trailing stop'ta kullanacağım? Stop'un yüzde kaçıyla başlayacağım veya nasıl diyeyim size?
Stop loss arası, yani stop loss'a verdiğiniz seviyenin yüzde kaçının, yani onu da verebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim, girdiğiniz bir fiyat var, aşağı bir stop loss yazdınız. O aradakinin yüzde onuyla takip et. Ya da işte bana şu pips'ten takip et diyebilirsiniz. Step, takip et değil, özür dilerim. Bu steplerle yürüt, atlat yani. İşte atıyorum on pips yukarı gitti, yürülerledi, on pips yürüt, on pips yürüt, on pips yürüt. Tamam. Biraz konu karışık. Yani o konuda size hak vereceğim. Şimdi iki tane enteresan nokta var. Aslında şu kısımları stop trailing stop'la trailing stop nispeten biraz daha e, kafamıza yatan ve anlaşılabilir noktalar ama burada iki tane daha trailing stop profit threshold, yani eşik noktasını değiştirebiliyorsunuz. Trailing'in yani ne zaman başladığınız kısmını customizasyon yapabiliyorsunuz. Bir de more settings'te çok enteresan bir şey daha var. Bir yudum. Şimdi gelelim o kısımlarına. Bu arada notlarıma da bakmaya çalışıyorum. Hatalı bir şeyler anlatmamak için. O yüzden bazen bekletiyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Çünkü konu gerçekten <sighs> derya deniz. Şimdi ben e, profit olduğunda, yani aslında burada neden buna ihtiyaç duyuyorsunuz? Duyabilirsiniz. Ya e, şimdi yazacağınız strateji, örnek veriyorum, daha hızlı hareket etmesi gerekiyordur. Çok hızlı bir şekilde trail etmelidir. İz süren çalışmalıdır. Ya da daha yavaş çalışmalıdır gibisinden şeyler olduğu zaman, yani stratejinize uygun. Burada e, biraz hani daha erken ya da daha geç gibi ya da farklı fraksiyonlarda şeyi sokma, iz süren stop'u başlatabilirsiniz. Trailing start'ı başlatabilirsiniz. Yine burada bakın infosunda yazıyor. Yani means that the trade must reach certain profit first diyor and only the then the stop could be modified diyor. Tamam, modified ediyor diyor. Yani genelde burada aslında şunun için kullanacaksınız. Kâra geçtiğinde hareketlendirmesini daha farklı bir noktada yapabilirsiniz. Bu bir ihtiyaç olabiliyor bazen. Şimdi bir defa birinci seçenek, burada ciddi seçenekler var. Birinci seçenek off modu. Yani bu çalışmıyor. Direkt burada stop'u kullanıyor. Tamam mı? The stop is modified immediately. Ya da işte atıyorum open price. Ya kardeş, open price, yani açtığım fiyatın üstüne geldiği zaman sen stop loss'unu işte yukarıdaki değerlerle yavaş yavaş yukarı taşı abi. Ben maliyetin üstüne ki benim derdim maliyeti geçti. Ben artık zarar yazmak istemiyorum. Tamam. Yani maliyetin üstüne gittiği zaman ben de ufak ufak hareket edeyim. Ya da Price of uh, offset diyor from the open price. Tamam mı? Yani bu defa şunu da diyebilirsiniz. Ya ben tamam direkt hani open price'ı yapmayayım da ya işte open price'ın, tamam mı? Hani işleme girdiğim e, fiyatın ya işte elli pips yukarısı yirmi otuz pips oldu mu hani o zaman hareket etsin ya bir üç beş alalım tarzı bir şey. Tamam mı? Ee, diğeri e, işte trailing stop'un yüzdesi kadar. Ee, sizin verdiğiniz stop seviyesinin yüzde kaçı kadar hareket ettireyim ona da verebiliyorsunuz. Yani işte atıyorum e, yine beş yüz pips verdiniz, yüzde on dediniz ya da yüzde yüzünü kullandınız. Onun üstüne çıkmasını bekliyor. Daha yukarı da atabilirsiniz. Daha da yakına çekebilirsiniz. Şimdi e, gelmeye çalışıyorum. Şimdi bu e, opposite stop ise bu da biraz değişik. E, trailing start ettiğiniz zaman e, ters yön, nasıl diyeyim size bunu, nasıl anlatalım? E, şimdi biz iki yön var dedik ya, take profit, stop loss. Tersini düşünelim. Stop loss'u referans nokta almıştık ya, opposite stop'ta yukarıdan aşağı takip yaptıracak size. Tamam mı? Oranın yakınlığını ölçecek. Yukarıdan ölçecek, alttan ölçecek. Yani şu alttan ölçecek, şu yukarıdan ölçecek. E, şu üçüncü ise, geliyorum notlarımdan bu arada. Ee, ne zaman trail etmeye başladığında onun yüzdesini koyacaksınız üstüne. Şimdi anlıyorum, biraz buralar karışık gelebilir. Bunları uygulama yapmadan anlamanızı ilk etapta beklemiyorum. Şimdilik anlatıyorum. Uygulamalarını yapmaya çalışıp göstereceğim. Bu kısımda zaten daha detaylı, daha uzun bir video olacak. Tamam. Ee, bunu da yine e, şeyinde bakalım. Ee, şöyle trailing start as a e, of the current size of the actual stop diyor. That is the beginning trailed. Tamam mı? Stop or take profit. Aynı şekilde dediğim gibi. Devamında isterseniz custom e, bir pips ya da yine bir custom e, fiyat oranı verebilirsiniz. Yine diğer bir önceki kullanımda benzer kullanımlar burada da standart olarak var. Şimdi trailing start e, profit threshold kısmını, eşik kısmını e, Kar eşiği kısmını geçmiş olduk. Buradaki e, en büyük e, es, espri, hala diyorum. Normalde e, bunu kullanmayıp off modu kullandığınızda bunu işlev alacaksınız. Bunu aldığınızda bu e, size şey sağlayacak. Kâra geçtiğiniz, yani profit olduğunuzdaki hareketin ne zaman, yani kar etme, elde etmeye başladığınızda ben ne, nasıl bir şekilde veya ne oranda ya da hangi seviyede trailing etmeye başlayacağım özelliğini katıyor. Tamam. Temelde bu işe yarıyor. Gelelim bir sonrakine. Ha, burası biraz more settings kısmında çok enteresan bir şey var. Şimdi burayı burada okuyalım, bir anlamaya da çalışalım. Opposite stop mode. Bu da enteresan bir şey. Ee, şimdi gelelim buradaki şeye. Şimdi diyor ki e, eğer diyor to modify the opposite stop diyor. Yani siz diyor e, opposite stopunuzu kullanabilirsiniz diyor. İsterseniz modify edebilirsiniz. Şimdi opposite stop ne demek diyor? Diyor take profit ya da işte R trail ettiğinde stop loss, oraya stop loss when you trail ettiğinde take profit. Tamam. Şimdi şunu yapabilirsiniz dostlar. Ee, siz trail etmeye başladığınızda, tamam mı? Stop modunuzu değiştirebilirsiniz. Yani e, nasıl anlatalım bunu? E, aslında düz bir iz süren değil de şu diyelim, çok güzel gitti, tamam mı? İz süren başladı. Ya siz gittiniz, örnek veriyorum, şuradaki açılımlardan gidin. Clear the stop diyebilirsiniz. Stop loss'unuzu silebilirsiniz. Mesela stop'u kaldırırsınız. Yani aşağıdan stopunuzu silersiniz, şey yapar. Uçar. Tamam. Temizlersiniz, iş biter. Ya da ee, ne yapabilirsiniz? Open price'a göre pips verebilirsiniz stopunuza artık. Yani stopunuzu oraya direkt taşırsınız. Stop loss'unuzu. Ya da trailing stop'unun yüzdesi kadar yüzdesi kadar e, stopunuzu değiştirirsiniz. Ya da custom bir pips verebilirsiniz. Yani bu kadar stop loss'u çek. Tamamen bir opposite mod oluşturursunuz. Yani nasıl olabilir? Şimdi iş çok iyi gidiyordur. Clear stop yaparsınız. Yani stopunuzu silersiniz. Tamam. Bakalım şimdi.
Ya da dersiniz ki işte ben ee, stopum işte price, open price'ımdan işte şu kadar giderse e, buraya çek dersiniz. O şeyinizi çeker, o kısmı alır. Yani bir nevi nasıl diyeyim size biliyor musunuz? Ee, şöyle anlatalım. Şimdi işleme girdiniz. Ee, bazen işlemin üzerinde kârda oturmak isteyebilirsiniz. İşte clear stop yaparsınız. Yani iz süren yapmak istemeyebilirsiniz. Tamam mı? İz süren başladığında bir işaret olabilir. Ya da iz süren başladığında e, stopunuzu bir anda yukarı çekebilirsiniz. Böylece maliyetin üstüne taşırsınız. Ve artık garanti bir şekilde yukarı doğru gidiyorsa sizindir. Dönerse de e, maliyet üstü karınızı alır. Hani tamam dersiniz, Allah bereket versin. Tamam. E, buna yarıyor. Yani bir anda stopunuzun yerini oynatmanıza yarıyor. Bu ekstra bir function. More settings'te geliyor zaten. Lever call'a bir şey ifade etmiyor. Ona hiç takılmayın. Bu size onu sağlayacak. Ee, biliyorum e, karmaşık gelmiş olabilir. E, bunları böyle anlatarak anlatmak kolay değil. Üçüncü bölümde bunların uygulamalarını yaptığımda, göstermeye çalıştığımda belki biraz daha kafanıza oturmanızı sağlayacak. Bir de şunu unutmayın ki bu tür şeyleri kendiniz de denemelisiniz. Denemeden de anlayamazsınız. Yani görsel modda bunları izlemeniz, anlamanız gerekiyor ki neyi nasıl kullanacağınızı tespit edin. Bunu da nacizane tavsiye olarak belirteyim. Bu noktada beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın gelecek algoritmik trade'de, unutmayın gelecek bir tık ilerisiyle yapay öğrenmeyle algoritmik trade'de.